İtalyan rahatlığı, Dolce Vita, tatlı yaşam. Zaten kimse de Erasmus'a gelip çok rahat bir Erasmus geçirmeyi beklemiyordur. Erasmus'tan ne beklediğiniz çok önemli. Yani siz Erasmus'tan ne bekliyorsunuz? Vize süreci maalesef stresli. Karşı okul yani Foggia Üniversitesi bana gerekli belgeyi vaktinde atmadı. Kendime bu süreci o kadar zehir etmezdim. Galiba Türkleri seviyorlar biraz. Can Yaman teşekkürler. Gittiğiniz ülke değil, geldiğiniz ülke tabii ki de çok fazla etkiliyor. Dediğim gibi en başta hani hiç yapamayacak gibi hissedebilirsiniz çünkü ben hissetmiştim. Hayattaki her şey gibi bunun da sonu sadece insanın kendisine çıkıyor. Herkese merhaba, ben Begüm Şengel, Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Şu anda bahar döneminde Foggia Üniversitesi'nde İtalya'da Erasmus yapıyorum. Erasmus'la alakalı bir 7-8 tane soruya cevap vereceğim. Umarım sizin için faydalı olur. Ambiyans için kusura bakmayın, öğrenci odası klasik. Ayrıca pencere açık, gelebilecek sesler için de şimdiden kusura bakmayın. Bunu okul tercihi ve vize süreci olarak ikiye ayırmak istiyorum. Okul tercihinde Erasmus'tan ne beklediğiniz çok önemli. Yani siz Erasmus'tan ne bekliyorsunuz? Tabii ki de çok kişisel bir soru. Mesela akademik bir beklentiniz mi var ya da sadece gezip göreyim mi? Ya da ikisi de olabilir tabii ki. Akademik bir beklentiniz çoksa eğer, yani bizim bölümümüzde seçmeli ders çok az. Yani zorunlu derslerde saydırmak istiyorsanız ve Bilkent bu konuda tabii ki de her zaman olduğu gibi zor biraz. Gittiğiniz üniversitenin gideceğiniz döneminde açılan dersler, bu derslerin içeriği hangi zorunlu derslerle denk düşürmek istediniz. Yani bunlar için kapsamlı bir araştırma yapsanız iyi olur. Sonradan hayal kırıklığına uğramamak için ya da kötü bir durumla istemediğiniz bir sonuçla karşılaşmamak için. Benim akademik hiç beklentim yoktu. Ben gezip göreyim, farklı kültürler, farklı deneyimler ve yani İtalya'da okumak istiyordum. Yani İtalya'da Erasmus'umu yapmak istiyordum. Ve Foggia Üniversitesi hakkında da kimse hiçbir şey bilmiyordu. Yani ben de ilk defa adını duymuştum. Büyük ihtimalle siz de lisede gördüğünüzde ilk defa duymuşsunuzdur. Böyle bir bilinmeyene merakım da vardır benim hep. Hani neymiş, niye kimse gitmemiş gibi. Ve İtalyanca dil yeterliliği istemeyen tek üniversite de oydu. O yüzden ben Foggia Üniversitesi'ni yazdım. Vize süreci maalesef stresli çünkü bizim elimizde olmayan bir şey. Vize randevusu ülkemizin kanayan yaralarından biri. Yani İtalya vize sürecinde aslında En kolay ülkelerden biri olarak geçiyor, en hafif ama bende şöyle bir sıkıntı olmuştu. Ben ilk 9 Aralık'a randevumu almıştım. Bayağı önceden tüm belgelerimi toplamaya çalıştım, randevumu almaya çalıştım. Ama karşı okul, yani Foggia Üniversitesi bana gerekli belgeyi vaktinde atmadı. Ve ben ne erteleyebildim ne de belgenin ne zaman geleceğini bilmediğim için uzatabildim. Yani 9 Aralık'taki randevum benim böylece yandı. Sonrasında randevu bulmak çok zordu. 25 Ocağı bulabilmiştim ve 10 Şubat'ta geldim. Yani o süreç benim için çok sıkıntılıydı ve stresliydi. Ama şu an olsa yani ucunda ölüm yok sonuçta ve elimizde olan bir şey de değil. Kendime bu süreci o kadar zehir etmezdim. Tabii insan yaşarken maalesef yani çok bunları düşünemiyor yani. Herkesin hakkı var, herkes bunları düşünebilir ama o sırada düşünemiyorsunuz. Ama eğer böyle bir şey yaşarsanız, yani ben size önceden söyleyeyim. Olabildiğince stres yapmamaya çalışın. Sonuçta sizin elinizde olan bir şey değil. Yapmanız gereken tek şey belgelerinizi zamanında toplamak. Tabii bu gideceğiniz ülkeye, gideceğiniz tarihe göre de çok değişiyor ama her şeyi böyle bir adım önceden yapmaya çalışırsanız sizin için çok daha iyi geçecektir vize başvuru süreci de. Bu soru bu kadar. Burası Güney İtalya. Foggia tam Güney İtalya'da ve tam olarak o belki sosyal medyada, belki filmlerde gördüğünüz o İtalyan rahatlığı, Dolce Vita tatlı yaşam, işte siesta, dükkanlar işte çoğu zaman çalışmıyor. Akşam önceden kapatıyorlar, öğlen. Zaten öğlen 2 ile 5 arası, bazen 3 ile 6, yani bu dükkana göre de değişiyor. Hani açık bir kafe görseniz bile büyük ihtimalle mutfağı kapalı oranın. Onun dışında dediğim gibi çok rahat, daha böyle kendilerini önceye koydukları, keyiflerini önceye koydukları bir yaşam stilleri var. İnsanları çok sıcakkanlı ve ben burada İtalyan yurdunda kalıyorum. Çok fazla İtalyan arkadaşım var. İtalyanların İngilizceleri çok iyi değil. Özellikle güneydekiler, yani buradakilerin İngilizceleri çok iyi değil. Hani bizim yaşıtlarımızın bile. Ama yerel halk zaten hiç bilmiyor. İngilizce hiç bilmeseler de ya da çok iyi bilmemelerine rağmen çok yardımcı olmaya çalışıyorlar ve dil bariyerine rağmen böyle anlaşabiliyoruz. Böyle bu çok tatlı ve güzel. Yani çok yardımcılar. Asla bir ırkçılığa uğramadım. Hatta galiba Türkleri seviyorlar biraz. Can Yaman teşekkürler. Hakan Çalhanoğlu'nu da çok seviyorlar bu arada. Can Yaman ve Hakan Çalhanoğlu. Yani Türk'üm dediğimde hep bunları duyuyorum. Evet çok tatlılar yani çok kibarlar. Hani böyle ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. İtalyan kültürü böyle. Yani o görülen gibi sıcaklar, rahatlar.
İngilizce seviyem eğitimimi sürdürmeye yeterliydi. Ben bir dönem hazırlık okudum. Zaten 3. sınıfım. Yani çok fazla İngilizce dersi de aldım, alacağım da. Dediğim gibi yani Bilkent'te okurken eğer İngilizceye zaten hazırlığı geçmek için bile bir seviyenizin yani B2 idi galiba, öyle bir şey olması gerekiyordu. Yani o bile çok yeter ama dediğim gibi gerekli özeni gösterdiyseniz gerilecek hiçbir şey yok ki insan gerilebiliyor çünkü hani belki konuşmada ilk başlarda böyle panik olabilirsiniz, heyecanlanabilirsiniz. Bunlar çok normal şeyler ama ben bunu diğer arkadaşlarımdan da duydum. Farklı yerlerde Erasmus yapan arkadaşlarımdan. Onlar da dediler hani gerçekten bizim İngilizcemiz çok iyiymiş ve bence gerçekten Bilkent'in verdiği o İngilizce eğitimin farkını hani diğer öğrencilere kendi sonuçta görebiliyorsunuz hani. Çünkü ortak diliniz İngilizce. Hani onlarla bile fark hissediliyor diğer Erasmus öğrencileriyle. Bu yüzden yani Bilkent'ten çıkıp da dil konusunda bir sıkıntı yaşayacak bir kişi olacağını düşünmüyorum ben. Dil yeterliliği gittiğiniz ülkeye gelecek adaylar için sizce ne seviyede olmalı? Ya dediğim gibi dil yeterliliği yani hazırlık sonrası, hazırlık bile yeterli aslında bence. Yani hazırlık geçtiyseniz gayet yeterli. Tabii 3. sınıfta geliniyor en erken Erasmus'a. Yani hiç endişelenmenizi gerektirecek bir şey yok. Çok fazla bir benzerlik yok. Çünkü Bilkent'te yılın başından akademik takvim açıklanıyor. Vizeler, finaller, onların tarihleri de çok önceden açıklanıyor. Yani gerçekten çok planlı, programlı, disiplinli. Yani Bilkent'in o düzenine alıştıktan sonra insan hani böyle bir yere gelince ben çok zorlanmıştım en başta. Çünkü burada hiçbir şey belli değildi doğru düzgün. Hani dersler farklı tarihlerde başladı. Ve bu tarihler hani böyle gidiyorum mesela ders var diye ertelenmiş. Ama yani ne mail geliyor ne bir şey. Yani bir tane internet sitesi var, onu kontrol etmeniz lazım. Böyle bana çok şey gelmişti. Kaçıncı yüzyıldayız olmuştum. Dediğim gibi yani bu konuda yani Bilkent kendisini özletti. Disiplin, plan, program. Ayrıca vize final tarihleri çok önceden belli oluyor. Burada vize yoktu zaten. Sadece final var. Onların tarihleri de gerçekten çok çok uzun bir süre çok belirsizdi. Yani Haziran'da girdim ben üst sınavıma. Galiba Mayıs'ta açıklamışlardı tarihleri. Yani Mayıs'ın ortası, sonuna doğru da olabilir. Dediğim gibi çok bir benzerlik yok. Farklılıklar dediğim gibi çok. İtalya'da hukuk fakültesi için bu kesin böyle ama diğer bölümler için nasıldır bilmiyorum. Sözlü sınav yapıyorlar. Bizim gibi yazılı sınavları yok. Ve Arkadaşlarım, İtalyan arkadaşlarım tabii benden daha farklı sınavlara giriyor onlar. Ben de sözlüğe girdim ama ben İngilizce giriyorum, onlar İtalyanca. Onlar daha kapsamlı sınavlara giriyor. Ve sınav dönemi çok stresli oluyorlar ama sınav öncesi dönem iş yükleri neredeyse hiç yok, çok az. Yani hani Bilkent'in o yoğunluğu, iş yükü, o beklediği çaba hani burada yok. En azından yani ben göremedim o iş yükünü, o stresi. Dediğim gibi yani Bilkent çok stresli, çok yoğun. Bence bu ama hani başka yerde Erasmus yapan diğer arkadaşlarımın da diyeceği bir şey. Burada dediğim gibi dersleri demiş miydim bunu bilmiyorum ya. Çok fazla çektim bu videoyu. O yüzden karışabiliyor. Ama dersler İtalyanca. Tabii ki de ben İtalyanca bilmiyorum ve okulların arasındaki anlaşma İngilizce. Bu yüzden profesörlerle konuştum, dedim yani İngilizce olmalı. Zaten Erasmus öğrencilerine İngilizce yapıyorlar. Ama hani diyorlar hani, yani sınavı kararlaştırıyorsunuz ve hani kendiniz çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Yani diğer bölümler için belki bu biraz sıkıntı olabilir ama hukuk fakültesi için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten hukukta da daha çok insan kendi çalışarak bir şeyler yapıyor. Bu kadar bu sorunun cevabı da. Gittiğiniz ülke değil, geldiğiniz ülke tabii ki de çok fazla etkiliyor. Yani Türkiye, ben geldiğimde Euro 30 civarıydı. Şu an 36 ve ben daha 5. ayımı doldurmadım burada. Dediğim gibi kurun iniş çıkışı ve yüksekliği, dehşet yüksekliği insanı kötü etkiliyor ki Foggia diğer Erasmus bölgelerine göre gerçekten çok uygun fiyatlı. Gerçekten uygun fiyatlı bir şehir. Zaten çok küçük bir şehir. Dediğim gibi ama yine de yani Erasmus hibeniz neye yeter? Erasmus hibeniz eğer Foggia'da kalıp hani böyle beğendiğiniz bir şey olmazsa, kimseye hediye almak istemezseniz, dediğim gibi Foggia'da kalırsanız, hiç gezmezseniz yeter. Ama dediğim gibi yani bu imkansız. Eskiden belki Erasmus biz öğrenciler için daha gücümüzün yetebildiği bir şeyken şu an Erasmus'ta bir tık lükse kayıyor artık. Yani çok iyi bir bütçeyle gelmeniz lazım. Dediğim gibi para biriktirip gelebilirsiniz ya da aile desteği alabiliyorsanız tabii ki de aile desteği. Erasmus ekonomik durumunuzu kötü etkiliyor ama bir sürü yeni yer görüyorsunuz, yeni arkadaşlıklarınız oluyor, yeni anılar. Dediğim gibi hoşunuza giden şeyleri alıyorsunuz, başkalarına hediye alıyorsunuz. Bence çok mutluluk verici şeyler bunlar. Zaten kimse de Erasmus'a gelip çok rahat bir Erasmus geçirmeyi beklemiyordur. O yüzden bu kadar yani.
Ben İtalya'ya zaten çok böyle kültürü için gelmek istemiştim. Gezilecek, görülecek yerler. Tüm büyük, büyük şehirlerine de gittim neredeyse. Roma'dır, Napoli'dir, Milano'dur, Venedik. Dediğim gibi yani her yeri ayrı güzel. Floransa. Foggia için Foggia çok küçük bir şehir arkadaşlar. Yani ben ilk geldiğimde dedim ki burası ne? Ve ben daha önce yani Ankara'da yaşadım, İzmir'de yaşadım. Yani hiç küçük bir şehirde yaşamadım. Ve küçük şehrin bu kadar böyle ilk geldiğimde böyle şey gibi hissediyordum. Yani herkes beni izliyor. O huzur, sessizlik bana batmıştı. Böyle sinirlerimi hoplatıyordu. Tabii yani evden ayrılmanın getirdiği bir şey de vardır ama dediğim gibi yani böyle hani sinirime dokunuyordu. Huzur batıyordu. Gerçekten batıyormuş huzur arkadaşlar. Dediğim gibi çok küçük bir şehir ama şu an mesela seviyorum. Yani hiç seveceğimi düşünmemiştim ama şu an seviyorum. O küçüklüğü, sadeliği, yalınlığı hoşuma gidiyor. Bir arkadaşlarımla dışarı çıkıyoruz bir akşam, işte vakit geçiyoruz, bir kahve içiyoruz, bir yürüyüş yapıyoruz. O bana yetiyor. Böyle yani Foggia'da o yüzden yani gezilmesi, görülmesi gereken çok bir yer yok açıkçası. Böyle yani belli Piazza Mercato, yani Mercato alanı var. Ora çok ünlü. Geceleri genelde oralara çıkılıyor. İşte belli başlı yerler var. Dediğim gibi çok küçük bir şehir. Hani öyle gezip görmesi gereken bir yeri yok. Ama dediğim gibi İtalya'nın o gezmesi görmesi gereken bir sürü yeri var zaten. Yani o yüzden tavsiye ettiğim yerler. Ben Milano'yu çok sevmiştim. Çünkü Milano'nun daha şehir ruhu vardı. Mesela Floransa olsun, Roma olsun, bunlar daha turistik. Gerçekten çok turistik. Ve Milano'nun daha şehir ruhu vardı. Yani İtalya'ya gelirseniz bence Milano'yu mutlaka görün. Şöyle ki bu soru altında konaklamaya da küçük bir yer açayım. İtalya'da Erasmus'a gelirseniz çok fazla güzel şey bekliyor sizi. Gerçekten hani insanları sıcak, çok fazla gezip görülmesi gereken yeri var. Yani zaten Erasmus'a geliyorsunuz, bir sürü yeni arkadaş edineceksiniz, çok fazla yeni anı biriktireceksiniz ve bunların ev sahipliğinin çok büyük bir kısmına İtalya ev sahipliği yapıyor olacak. Yani bence çok tatlı. Eğer Foggia'ya gelirseniz, şimdi Foggia biraz nasıl desem, Foggia'da konaklamayla başlayayım ilk önce. Ben şu an üniversitenin yurdunda kalıyorum ama burada daha çok insanlar evde kalıyor. Zaten yurt seçeneği yoktu normalde. Ben hep erteledim ev bulma işini. Sonra bir gün bir mail geldi. İşte yurtta açtık, kalabilirsiniz isterseniz. Hemen başvurdum. Zaten çıktı. Zaten Çok bir isteği yoktu. Bir sağlık raporunuzu istiyor. Bir de bir başvuru formunu dolduruyorsunuz. Yani başvuran herkese çıkmış benim bildiğim kadarıyla. Ama bir arkadaşım Erasmus'tan bir yıla uzattı Erasmus'unu. Yani sonraki dönemde burada olacak. Dedi ki ilk dönem için yurt açmamışlar. Yani neye göre açıp neye göre açmıyorlar pek bir fikrim yok. Yani eğer Foggia'ya gelecekseniz bir ev bulmanız gerekecek yüksek ihtimalle. Onun dışında dediğim gibi Foggia çok küçük bir şehir. Yani inanılmaz küçük. Nüfusu zaten 140 bin falan diyordu ama sayı bana çok bir şey ifade etmiyor. Ama gerçekten çok küçükmüş. Yani benim yer yönüm çok kötüdür. Ama 2 haftada öğrenmiştim. Yani her yeri kendimi dolaştırabiliyordum yani. Yani büyük şehirde yaşadığım için hep, büyüdüğüm için de. İlk geldiğimde dedim burada insanlar nasıl yaşıyor yani. Hani yapacak hiçbir şey mi yok ya, bu kadar mı kısıtlı? Hani bir de üniversite var burada, niye burası böyle kalmış diye düşünüyordum ama şu an çok seviyorum gerçekten. Çünkü sonuçta burası da benim evim oldu. İşte arkadaşlarım oldu. Çok fazla anıya sahibim, çok fazla güldüğüm, eğlendiğim zamanlar oldu. Yani Foggia'ya geldiğinizde ilk başta çok büyük bir şok yaşayabilirsiniz. Yani burası neresi? Hani köy diyebilirsiniz. Ama köy hayatı güzelmiş. Yani insan alışıyor. Yani ve buradaki hani Foggia'da dediğim gibi o Bilkent'ten çok ayrı. Yani Bilkent, o Bilkent ortamı büyük ihtimalle arkadaş ortamınızdan çok farklı. Hani arkadaş ortamınız vardır Bilkent'te. Ondan çok daha farklı insanlar tanıyacağınız, çok daha farklı şeyler göreceğiniz bir yere geliyor olacaksınız. Dediğim gibi en başta hani hiç yapamayacak gibi hissedebilirsiniz çünkü ben hissetmiştim. Ama sonra alıştım ve şu an gerçekten üzülüyorum gideceğim için. Ve çok güzel vakit geçirdim, çok güzel bir Erasmus yaşadığımı düşünüyorum. Size tavsiyem, dediğim gibi adaptasyon süreci insan kişiliğine göre değişiyor, kendisine göre değişiyor. Benimki biraz vakit almıştı, bir, bir buçuk ay kadar. Ama hani yani alışmaya çalışın yani bu süreci kendiniz için zorlaştırmayın. Yani negatife odaklanmak her zaman çok daha kolay. Özellikle sonuçta yani ülkenizden ayrılıyorsunuz ve uzun, yani 5 ay sonuçta. Yani şu an dile kolay geliyor ama uzun bir süreç. Başlarda negatife odaklanmak insanın daha çok işine geliyor. Ama yani kendinize bu adaptasyon sürecini ne kadar kısa tutarsanız, yani ne kadar kısa sürede atlatmaya çalışırsanız o kadar iyi olacaktır. Çünkü Hani bir kere alıştıktan sonra, ki alışırken de bir sürü şey yaşıyorsunuz, anıya sahip oluyorsunuz. Ama o süreçten sonra her şey çok daha güzel hale geliyor. Dediğim gibi mesela ben buraya geldiğimde anda kalmayı öğrendim. Bilkent'te hep çok streslenirdim, çok düşünürdüm. Belki hani Bilkent'i suçluyor gibi oldu şu an ama büyük şehrin getirdiği bir şeydir de o büyük ihtimalle. Türkiye'nin getirdiği bir şey de olabilir tabii ki. Ama burada hani gerçekten anı yaşamak, anda kalmaya çalışmak, hani bunları öğreniyorsunuz ve çok güzel anılara sahip oldum ben. Dediğim gibi ilk başta hatta şey demiştim, yani tercih etmesem miydim, niye buraya geldim, işte hani yani kimse <laughs> gitmiyorsa herkesin bir bildiği vardır diye düşünmüştüm ama şu an gerçekten mutluyum ve çok hoş bir vakit geçirdiğime inanıyorum. Ama dediğim gibi hani herkesin de yapabileceği bir yer olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Yani herkes de gelip alışabilir, hani uyum sağlayabilir. Yani dediğim gibi çok öyle uyum sağlanabilmesi kolay bir yerde değil. Bir de Erasmus'u başka yerlerde yapan arkadaşlarımı da ziyarete gitmiştim. Gerçekten hani onlarınki o hayallerdeki Erasmus şehri vesaire tam olarak öyleydi onların şehirleri. Ama ben yine de yani bunun çok kişiye bağlı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şehirden öte eğer siz sosyalleşiyorsanız, hani arkadaş ediniyorsanız, çünkü çok güzel yerlere gidip hani çok fazla bir şey biriktiremeden de dönebilirsiniz. Yani hayattaki her şey gibi bunun da sonu sadece insanın kendisine çıkıyor. Bu kadardı benim diyeceklerim. Bu zamana kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olur ve çok güzel bir Erasmus geçirirsiniz.